Motor kazası. Ölüm oranları da fazla zaten.
Efendim bunlar da senin.
Bu kaskı taşıyabilmek çok zor. O yüzden bugün kasksız çıkmıştım. Ama mutlaka bugünden sonra kaskımı takacağım.
Efendim ama biliyor musunuz Kumluca'da %65 oranında trafik kazaları motordan oluyor.
Doğrudur. Evet.
Ve ölümlerin sebebi ise, yani genellikle ölümlerin sebebi ise kasksız olmamızdan dolayı.
Tamam, bir dahakine takacağım.
Evet, bu gençlerimiz hem bilinç uyandırmak hem de kask olmayanlara kask hediye etmek için bugün bu projeyi geliştirdiler.
Teşekkür ederim.
Özellikle Antalya'mız Türkiye'de birinci sırada motosiklet oranında ve ciddi manada kazalarında önemli bir bölümü motosikletlerin karıştığı kazalar oluyor.
Evet.
O yüzden motosikletlerin üzerinde kaborta sizsiniz.
Doğru diyorsunuz.
Adı Kaskını Tak Hayata Ak. Meclisimiz Turuncu Meclis. Kumluca'mızı geliştirmek için böyle projeler yürütüyoruz.
Tamam.
Bu bizim ilk projemiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun bilgilerden dolayı.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, deyince
Olacak mı? Evet.
Teşekkür ediyorum bu bilgilerden dolayı. Genç arkadaşlarım da bu bilgilerden dolayı bize biraz ders vermiş oldular. Bunun için teşekkür ediyorum kendilerine.
Kaskınız neden yok?
Kaskım eskidi.
Kaskınız eskidi.
Yenisi daha iyi oldu şu anda.
Peki efendim, Kumluca'da kaza oranlarının çoğunun motosikletle olduğunu biliyor musunuz?
Evet, dikkatsiz sürücüler yüzünden. Dikkat ederseniz bir şey olmaz.
Evet efendim.
Neden?
Kasksızlıktan dolayı.
Evet.
Dikkat, bilinçsiz sürücülükten dolayı.
Evet, kurallara uymadığımız için ve daha çok kask takmadığımız için.
Evet. Evet.
Niye kaskınız yok?
Motoru yeni aldım. O yüzden kask daha almaya şeyim olmadı. O yüzden. Evet, teşekkür ederim bu arada. Emeği geçen herkese elinize sağlık. Bilinçlendirdiniz. Bundan sonra daha dikkatli yola çıkacağız inşallah.
Olarak kasksız motosiklet.
Evet.
İnşallah bir dahaki sefere sizi kaskla görürüz.
Bundan sonra kaskımızı takacağız.
Şimdi içinde temizleme şeyleri var. Bir denerseniz.
Evet, not ettik değil mi sürücümüzü? Ehliyetini kontrol ettik.
Peki QR kodu da
Ehliyetimiz var. Kaskımızı hediye ettik. Cezamızı yazmadık. Ama bir sonraki trafik kontrollerimizde kasksız görürsek bu sefer ceza işlemi uygulayacağımızı, uyarımızı da yaptık. Ve sloganımız neydi?
kaskını tak, hayata ak.
Tak, hayata ak.
Bu uygulamayı da emniyetteki, trafikteki arkadaşlarımızla beraber Müjgan Çetin okullarındaki öğrencilerimiz oluşturmuş oldukları Turuncu Meclis Bugün bu uygulamayı beraberce yapıyoruz. Bu uygulamanın amacı kask kullanımını arttırmak ve bilinç oluşturmak. Hepinizin de bildiği gibi Antalya'mızda her iki kişiye bir motosiklet düşüyor. Ve ciddi manada motosikletlerimizin karıştığı hem ölümlü hem de yaralamalı trafik kazaları meydana gelmekte. Bu da bizi derinden üzmektedir. Bugün çocuklarımız yine kendi çabalarıyla tedarik ettikleri 50'ye yakın kaskı vatandaşlarımıza dağıtmak hem de bilinç oluşturmak için bir araya geldiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. Hepinize güzel bir şekilde akan, yaralamaların, ölümlerin olmadığı bir trafik diliyorum ve sürücülerimize de kaskını tak, hayatta kal diyorum. Kaskını tak, hayata ak.
Bizi hayata bağlayacak tek şey burada.